Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Bakalım ilk top kimin olacak? Ceza sahasına doğru ilk gol geldi. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Kafa vuruşu geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İyi bir vuruş gelmedi. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Alta doğru vurdu. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Top direğe çarptı. Büyük top. Rakibinin altından gol peşinde. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Ayağının içiyle vurdu. Kalesini mükemmel savuruyor. İyi vurursa gol olur. Durum bir bir. Havadan vurdu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. İşte bu kadar. kırk beş saat ters yön kullanıldı. Gol geldi. Gol geldi. Güzel şut. Maç üç iki. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çarptı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Bir gol maça tek. Allah'ım gol. Maçın bit. Büyük çift gol. Büyük kafa zamanı. Bu maç yerinde. Allah'tan bu gol ikilik değil. İyi vurursa gol olur. Gol gol top filelerde. Bu top süper gücü gel. Örümcek ağlarını temizledi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Şansını kafayla denedi. Topu direğin dibi. O nasıl bir şut? Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Ve top ağlarda. İyi bir vuruş gelmedi. Havadan vuruş. Maçta son beş saat. Topu doksana astı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Hakem maçı bitirdi. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi. Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Ve işte ilk gol. Top adeta paylaşılan mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. Yok böyle bir gol.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Süper kurtarış. Maç şimdi iki iki. Yerden yuvarladı. Kalesinde devleşti. Ceza sahasına doğru bu gole şapka çıkar. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? İki oyun bu golü adeta rakibine hediye etti. Topu sektirerek atak başlatma peşi. Tam doksana taktı. Ceza sahasına doğru çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Oyuncuların top ağlarla buluştu. Yerden gol arıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. O kadar kolay değil dedi. İki oyuncu da bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçta son düzlüğe girildi. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Üstten gol peşinde. Panter kesildi. Süper bir gol. Yerden gol peşinde. Yok böyle bir gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Her top ellerinde eriyor. Yukarıdan gol peşinde. İşte bu kadar. Oradan golü var. Ve son on saniyeye girdi. Vurdu ve gol. Son saniyeler. Uyarı geliyor. doksan saniye sona erdi. Ezici bir farkla maç sona erdi. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Çok hızlı bir gol. Yoş açtı. Aniden büyük kafa kullandı. İşte büyük kafa böyle kullanılır. Gol. Sürekli doksanı görüyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Top, top direkten döndü. Durum iki bir. Kaleci yerini aldı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maç başından beri rakibini oynuyor. Kalesini şimdi güven altına aldı. Büyük kale top ağlarla buluştu. Büyük kafa kul çift gol ters yönle yok. Süper güçler havada uçuşuyor. Allah'tan bu gol ikilikti. Çok zevkli bir maç oluyor. Ayağının içiyle vurdu. Çivi gibi çaktı. Topu kafasında sektiriyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Anlaşılan oyuncular süper ve gol! Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Gol!
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maç beş dört. Beraberlik golü her an gelebilir. Sürekli doksanı görüyor. Kafayla şut çıkardı. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Yok böyle bir gol. Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Topu sektirerek oyun kurmayı hedef. Skor altı beş. Gol geliyor. Müthiş cevap. Müthiş karşıladı. Üstten gol peşinde. Top geçirmiyor. Harika savunma. Gol için her şeyi yapıyor. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Aman Allah'ım, direği gördü. Zıp zıp bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Hakem son düdüğü çaldı. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik. Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Düdük çaldı ve maç başladı. İlk gol geldi. Golü üstten arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Gol! Gol, gol, gol! Rakibinin altından gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Tehlikeli ataklara karşı kendi kalesine attı. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. İyi vurdu. Gol geldi. Gol geldi. Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın. Top ağlarla buluştu. Yerden sert vuruş. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top yanıyor. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Alta doğru vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Sürekli doksanı görüyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Gol, gol, gol! Top kafasında. Gol, gol, gol! Süper güçler hala oyunun kaderini değişti. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir klon kaleci oyuna dahil oldu. Gol, gol, top filere. Kafasını büyüttü. Büyük kafa gol getirdi. Gol.
Getirdi gol. Kafasıyla vurdu. Top dağlara taşlara gitti. İşte gol! İşte gol! Şansını üst taraftan deniyor. Maçta son düzlüğe girildi. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Ağları deldi. Ekstra süre. Ters yön özel gücü basıldı. Üstten gol peşinde. Direğe, çarp direğe çarptırarak attı. Büyük kafa süper. Gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Kafayla top. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Süper güç top ağlarla buluştu. Çift gol. İkinci bir oyuncusu daha var artık. Harika kurtardı. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Allah'tan bu gol ikilik değil. Maç sona erdi. Adeta gol yağmuru.